Bizim gibi bir vatandaş olsa, olsa, tabii ki biz değil.
İstanbul'u İstanbul'u.
Yüzümü amanın amanın yüzümü oy oy.
Hacı emmi, bu kanal nasıl gidiyor?
Çok güzel oldu.
Oh, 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 okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that two C Lambo with your girl, she tryna.
Kırkan havası çalsın ya.
Para para cebe konmaz lan, para oraya veririm ha. Çal sonra.
Savaş abi. Yok, havza kart buldum. Nerede? Bastım şeye.
Çekiyor işte bak. Şu an çekiyor. Bak şuradan basmışsın.
Buraya bas. Önce bastım.
Şimdi şu anda çal.
Evet.
Hacı bu gözlük hakkında ne söylüyorsun?
Çok güzel oluyor kibar.
Görüşü nasıl?
Güneşte koruyor göz bebeğini koruyor. Ondan sonra biz köylü çok anlamıyor da biz biliyor tabii ki. Antalya'da yaşadığımız için. Ya köylü bilmiyor, gözünü öldürüyor biliyor musun? Göz bebek ölünce sonra yapılmıyor. Ama köylü bunun farkında değil ya. Bizim gibi bir vatandaş olsa olabilir tabii ki, biz neden olmasın? Aman kurban sen de gel eyle oy oy. Söyle. Aman oy. Gel de ey gör benim halımı halımı halımı. Aman da halımı beni beni. Attılar dağlara. Aman beni attılar dağlara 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 dağlara. Aman öyle gönderdiler kurtlar kuşlar dağlara aman oy oy. Aman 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 oy oy. Hasan gel. Aman kulağımın ele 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 betalabım amalım amalım. Hele handa taralabım ele kulağımın oy oy. Oy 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 oy. Lele azadına betalabım oy oy. Lele azahanda taralabım aman. Lele taçırkır lele omor. Gulomne tab. İşte hurkan xor kire lamne oy oy lamın lamın oy oy. Ya harımla diye yaram benim dalar hilacı derman etan oy oy. Lele rava gulom lele rava oy. Dalolomun rava oy. Gulom oy oy. Lele porkala bom lele rava oy. Lele gulom oy.
Oy oy oy.
Mamrada be gololo ro majira oy. Lelong az na jirmo chi be jire o.
Macera macera.
Ngomong gole oy.
Türkçe, Türkçe söyle Türkçe. Biraz.
Oy.
Dur bu Kürtçe kapatayım bunu.
Aman bu dağlarda Geze geze gezen aman aman aman. Amanım kalmadı dizlerimde derman oy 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 oy. Oy. Ah ben neyleyim, ben neyleyim, neyleyim. Kader benim attı bu dağları oy. Amanın oy. Amanın oy oy. Geze geze ey. Aman derman kalmadı benim dizlerimden oy oy. Oy oy. Oh. Felek kırdı benim kolumu kanadımı ey.
Macera macera.
Aman felek kırdı da benim kolumu kanadımı oy oy. Aman öldürdü hep beni oy. Aman oy. Aman oy. Aman güldürme dey gül yüzüme ey. Amanın yüzümü, amanın amanın yüzümü oy oy. Aman kırdı ey, kolumu kanadımı oy. Amanın oy oy. Aman yeter ben Ozan. Yoruldum. <laughs> Yeter yeter yeter.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Beğeni, beğeni, kanala abone olun.
Abdülhamid'e.
Videoyu beğeni, kanala abone olun.